Nerelisin?
İşkodra.
Kaç harbe katıldın?
doksan üç Harbi ve Yunan Harbi hünkârım.
Kaç cephede savaştın?
doksan üç Harbi'nde sekiz, Yunan Harbi'nde beş cephede hünkârım.
Kaç yara aldın efendi?
yedi kurşun yarası, üç kasatura, altı süngü.
Gazi oldum deyip niçin terhisini istemedin?
Şehadet nasip olmadı hünkârım.
Niçin şehit olmak istersin?
Bu toprak için hünkârım.
Nedir o bir avuç toprak?
Anamın duası mı desem, evimin duvarı mı desem, bütün bir vatan mı desem hünkârım bilmem ama şunu bilirim, bir avuç toprak vereceğime düşmana canımı veririm.
Eyvallah efendi.